Mekaniks'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şöyle göstereyim. Çok güzel bir jant temizliği yapacağız. Sizlere de göstereceğim. Doğru jant temizliği nasıl yapılır. Ee, bunun için ürünlerimiz şunlar. Şimdi bir tane mikrofiber bez gerekiyor. Tamam mı? Bir adet. Şuradan çıkartayım. Bunu daha hiç kullanmamıştım. Bir adet şöyle fırçanız olursa daha güzel olur. Ama olmasa da sorun değil. Ben Sonax'ın jant temizleyicisini kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Bunu kullanmasanız da olur. Ama ben yine de sıkacağım. Bu da biraz bu kirlerin inmesine yardımcı oluyor. Siz bilirsiniz. Ee, şimdi temizleme yerindeyim şöyle. Birazdan jantlara sıkacağım. Ondan sonra da yıkama işlemine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, jantın hali bu. Şöyle de yapayım. Jantın eski hali bu. Bayağıdır yıkamıyordum aracı. Dolayısıyla bu balata tozları falan hepsi birikti. Böyle bir mat bir görünüm oluştu. Bunu şimdi hep birlikte parlatacağız. Jant temizleyiciyle başlıyorum. Fazla balataya sıkmadan şöyle jantın çevresine. Bu arada kusura bakmayın, e, sesim biraz sıkıntılı, hastayım. Bu yüzden özür dilerim şimdiden. Verdiğim rahatsızlıktan dolayı. Görüyorsunuz değil mi? Hemen yeşile döndü rengi. Birazdan yıkama işlemine geçeceğiz. Evet. Bunu da şimdi şöyle off konumuna alalım. Bu jant temizleyiciyle işimiz bitti. Şimdi sıra bu fırçada.
Şimdi mikrofiber sünger ile şöyle aralardan geçiyoruz. Evet, bu işlem de bitti. Şimdi aracımızı bir yıkayalım. Ondan sonrasında mikrofiber bez ile en son aracı duruladıktan sonra e, mikrofiber bez ile bunları parlatacağız. Dur abi, elleme.
Kendini mi çekiyorsun?
Evet. <laughs>